Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde sizlere daha önce de çekimini yapmış olduğumuz bir villayı tekrardan çekmeye geldik arkadaşlar. Çünkü full eşya döşendi, fiyatı güncellendi. on milyon yedi yüz elli bin T L satış rakamı var. Tek bir arsa içerisine üç tane yapılmış olan villaydı. iki tanesi satıldı. Son bir tanesi kaldı arkadaşlar. Buranın da kendisine ait özel bir otopark girişi, özel bir bahçe alanı, girişi, havuzu, üç tane odası e, bulunmaktadır. Hepsinin de full eşyalı bir şekilde döşemesi şu anda yapıldı. Tek tek ayrıntılı bir şekilde hepsini gezeceğiz. on milyon yedi yüz elli bin T L'de şu anda güncel satış rakamı var. Şimdi Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nin Efeler Mahallesi'ne ve liman yoluna yakın olan konumundayız arkadaşlar. Buradan ortalama genellikle Altınkum'u bildiğiniz için Altınkum'a e, bir beş buçuk altı kilometrelik bir mesafemiz var. Çarşı merkeze de ortalama iki buçuk kilometre mesafeyle erişim sağlayabiliyoruz. Şimdi burası bizim araç otopark ve yaya girişimiz arkadaşlar. İkisini tek bir giriş olarak yapmışlar. Bitişik nizam olmasına rağmen girişi ve bahçe alanı tamamen bağımsızdır. Burada aracınızı da rahat bir şekilde park edebilirsiniz. Hatta böyle şehir dışından veyahut da yurt dışından gelip arabalarını böyle koyacak bir yer arıyorlar kendi arsalarının içerisinde. Burası da onun için çok müsait çünkü dört basamak yerden yüksekliğimiz var. Yani üst tarafını çok rahat bir şekilde kapalı otopark alanına çevirip burada park edip gönül rahatlığıyla şehir dışına veyahut da yurt dışına gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu havuz tamamen müstakil, bize ait. Gördüğünüz gibi bahçe duvarlarının üst tarafları e, C N C kesim demir profillerle yapılmış. Buradaki yan taraftaki evimizde aramız bu şekilde alüminyum korkuluklarla kapatılmış. Havuz ortalama on beş on sekiz metrekarelik bir havuzdur. Yerlerimiz tamamen altmışa yüz yirmi seramiklerle döşenmiştir. Bahçe alanı L şeklinde geliyor. Burada bir bahçe mobilya takımımız var. Güvenlik kameraları, alarm sistemi hepsi kurulup sizlere teslim edilecektir. Dediğim gibi bahçe alanı L şeklinde geliyor. Buraya kadar gelmiş bir durumda. Şimdi böyle bitişik nizamlı yapılan yerlerde bahçe alanları genelde e, duvarla kapatmak yerine arkadaşlar bu şekilde ağaç sistemi yapıyorlar. Çünkü mesela iki kardeş alabilir, akraba alabilir, arkadaş alabilir. Duvar yapmak mantıksız oluyor. Çünkü gelip geçebilme ihtimalini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ama şimdi burada iki tarafta satıldı. Herhangi bir akraba durumu kalmadı. Tek burası zaten. Bu ağaçlar uzadığı takdirde yan tarafla hiçbir bağlantımız kalmayacak. Ama siz yine de kendi özel alanınıza çok değer veriyorsanız bu duvar buradan bu şekilde devam edilip komple e, yan tarafla bağlantımız da kesilebilir. Giriş alanımız burası. Şimdi evimiz full eşyalı ve tertemiz olduğu için bir galoşlarımızı giyeceğiz. Ondan sonra evin içerisinde tekrardan buluşacağız.
Evet, şu anda giriş alanımızdayız. Arkadaşlar direkt girdiğimiz gibi salon ve mutfak alanı bizleri karşılıyor. Dediğim gibi full eşyalıdır. Eşyaların hepsi yeni döşenmiştir. Eve göre tasarım yapılmıştır. Hem perdeler hem mobilyalar tamamen tasarım ürünüdür. Bilginiz olsun ve eşyalarımızın kalitesi de gelip kendiniz gördüğünüz zaman hak vereceksiniz. Mesela koltuklarımızın hepsi Wi-Fi özelliği, telefon şarj etme özelliği hepsi koltuklarda mevcut olup sadece şu buzdolabı bile ortalama altmış bin T L satış rakamı var arkadaşlar buzdolabının. Perdelerin hepsi dediğim gibi hem eve özel bir şekilde kesildi hem de mobilyalara uygun bir tasarım modelleriyle ayarlandı. Şimdi bizim arkadaşlar salon kısmımız şuradaki görmüş olduğumuz alan. İki tane çiftli koltuk atılmış. Burada küçük bir berjerimiz var. Şurası e, hem kitaplık olarak değerlendirebileceğiniz hem de bu şekilde e, küçük e, abajurlarla, biblolarla süsleyebileceğiniz bir alan olarak tasarlayabilirsiniz. Şimdi evimizdeki eşyaların, beyaz eşyaların, elektronik eşyaların hepsi Beko marka arkadaşlar. Televizyonlarda dahil buna. Burada zaten bir T V ünitesi yapılmış. Bakın mal sahibi burada sizler için bir T V ünitesi ve arka fonu olmak üzere bu şekilde duvar çıtalarıyla e, iç kısmı da seramik görünümlü güzel bir tasarım ayarlamış. E, yerler tamamen yine seramik, burada görmüş olduğunuz gibi. Mutfağımız lake dolap kapağı. Son zamanlarda moda olan tırtıklı ve aynı zamanda kulpsuz olan modellerden yapılmış arkadaşlar ve komple tavana kadar çıkıyor. Burada da bizim buzdolabımız var. E, tost makinesi, kettle, kahve makinesi, ankastre seti, mikrodalgası, fırını hepsi yerleştirilmiş. Ortaya da bir tane altı kişilik gördüğünüz gibi bir yemek masası takımı atılmış. Şimdi merdiven altına genelde bitişik nizamlı villalarda biliyorsunuz ki e, banyo ya da lavabo konuluyor. Burada merdiven altını bu şekilde oradan başlayan tasarımla komple buraya kadar gelen güzel bir mobilya modeli yapılarak burada da bir dolap sistemi yapılmış arkadaşlar. Bu dolabı da yine bir kiler alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi girişimiz buradaydı. Bakın burada Audio markanın akıllı sistem paneli var. Yani evimiz komple akıllı sistemden oluşan bir villadır. Burayı gösterelim Baran. Burada e, bir lavabomuz var. Tavanı düz, merdiven altına gelmeyen düz bir modelle güzel bir lavabo alanı yapılmış. Hemen sol tarafımızda ise, girişte sol tarafta ise bir vestiyer alanımız var. O vestiyeri de oraya gömme şeklinde yaparak yine güzel bir alan elde etmiş olmuşlar arkadaşlar alt kısımda, giriş hol kısmında. Şimdi yukarıda üç tane odamız var.
Bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Hepsini tek tek gezeceğiz. Burası öncelikle ortak kullanım banyo lavabo alanımız. Hemen girişimizde gördüğünüz gibi güzel bir dolap kapağıyla süslenmiş, kapatılmış, gizlenmiş bir termosifonu içeri bırakmışlar. Altta da çamaşır makinemiz var. Beko markadır hepsi. Burada arkadaşlar G P D'nin bataryaları mevcut. Vitra markanın gömme rezervuarı ve burada da içeriye gömülmüş bir şekilde yapılan bir banyo alanımız var. Duş alanımız var. Yerlerimiz siyah seramik, e, yan taraflar komple beyaz desenli seramiklerden yapılmış. Ortada da aynı şekilde ortak kullanım yerlerde de böyle kullanmışlar. Şuraya bir avize yapılması gerekiyor. Merdiven boşluklarında çok güzel duruyor. Şuradan bir avize yaparsanız eğer burayı tamamlamış olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi ilk odamız burada. Arkadaşlar bu odalarımızda da, hatta ben şöyle geçeyim, sen bu tarafa geç Baran. Şimdi bu odalarımızda da arkadaşlar e, yatakları alınmış. Lakin komodinler olsun, şifonyerler olsun, dolaplarımız olsun hepsi müteahhitin kendi marangozuyla buranın ölçüleri alınarak özel kesimle, bakın tavana kadar çıkıyor. Özel kesimle yapılmış dolap modelleridir. Bilginiz olsun. Avizemiz var. Klimalarımız her odada takılı. Çift kişilik yatak, iki tane komodiniyle beraber burada ilk odamız mevcut. İkinci oda olarak da burada bir odamız var. Yine aynı sistem. Bakın odalar böyle çok geniş, çok büyük değil ama gördüğünüz gibi yatağımız sığmış, komodinler sığmış. Karşı tarafa televizyon atmak isterseniz atabilirsiniz. Dolaplarımız rahat bir şekilde sığmış. Burada da bize bir yürümen, yürüme alanı kalmış. Buradan arkadaşlar balkona çıkış yapabileceğimiz alan da var. Ama burayı göstermek istiyorum öncelikle. Burada burası e, ana yatak odası olarak kullanacağınız alan. Şimdi buradaki alanda da bakın yine müteahhitin yapmış olduğu, bundan bahsediyorum. Arka fon şurası. Bunlar komple özel olarak yapıldı. Yan taraftaki dolaplar bunlar. E, alt taraflardaki komodinler, çekmeceler, bunların hepsi tam bir tasarım olarak gerçekleşti. Aynı zamanda karşıda yine bir dolabımız var. Bir de burada bir ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Bu banyomuz da gayet yeterli metrekareye sahip, kullanışlı. Burada pencerelerimiz var. Temiz hava içeriye gelebiliyor. Şöyle de gösterelim. Bu şekilde de sürgülü bir duşa kabinimiz bulunuyor. Vitra markanın gömme rezervuarlarının kullanıldığını söylemiştik. Bu odamızda da yine aynı şekilde klimalarımız mevcut. Bakın şurayı da göstermek istiyorum. Burası da arkadaşlar Normal öyle standart her yerde görmüş olduğumuz düz bir alüminyum korkuluk kullanmak yerine hem bahçe duvarlarında hem burada aynı modeli kullanarak bu şekilde demir profillerden C N C kesim korkulukları yapılmış. Daha kaliteli ve daha şık duruyor. Son olarak da az önce gezmiş olduğumuz odadan da buradaki odadan da ortak bir şekilde çıkış yapabileceğimiz, iki odanın ortak kullanabileceği bir balkon alanı var. Şu tarafı da gösterelim Baran, sonra geriye doğru devam ederiz. Bu şekilde L konumunda gelen bir balkonumuz var. Gördüğünüz gibi korkuluklar yine aynı şekilde hiç bozulmamış, farklı farklı modeller kullanılmamış. Hepsini tek bir tip olarak kullanmışlar. Şimdi arkadaşlar bölgemiz, konumumuz, etrafımız boş olarak gözükebilir. Çünkü buralar yeni gelişen yerler. Ee, biliyorsunuz ki Efeler Mahallesi'nde birçok villa tanıtıyoruz. Şu villayı alıp Efeler Mahallesi'ne koysak on iki on iki buçuk milyon T L civarında bir satış rakamları olur. Bu şekilde eşyalı haliyle. Burada on milyon yedi yüz elli bin T L satış rakamımız var. Emin olun ki e, şu görmüş olduğunuz villaların hepsi bu sene başladı. Şu tarafta villalarımız var. Hepsi ortalama iki senelik villalar. Yani dört beş yıllık villa çok nadir. Yani şu an görmüş olduğumuz kalabalığın hepsi iki sene içerisinde yapıldı. Emin olun ki iki sene sonra geldiğinizde şu görüntüden eser kalmayacak. Yine etraf dolacak, yollar yapılacak. Bu sefer de fiyatlar yüksek olmuş olacak. Şu an nasıl diyoruz Efeler'de bu fiyat? Bu sefer de iki sene sonra buradaki rakamlar aynı Efeler'deki rakamlar gibi olacak. Efeler'de artacak tabii ki de. O yüzden yani konumu çok takmıyorsanız altınızda zaten araba olması gerekiyor. Şuradan ben baktığım zaman köşeden liman yolundan geçen arabaları görebiliyorum. Liman yoluna buradan en fazla üç yüz üç yüz elli metre bir mesafemiz var. Sonra dümdüz aşağı indiğimiz zaman Altınkum'a, merkeze erişim sağlıyoruz. Sol tarafa doğru döndüğümüz zaman da böyle bir güzelliğimiz de var bu bölgede. Hem Mavişehir'e hem merkeze tam böyle orta kısımdayız. İki tarafa da aynı mesafede erişim sağlıyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi daha önceden belki e, bu villayı görmüş olan, e, gözünde anımsamış olanlar olabilecektir. O zaman fiyat farklıydı, eşyasızdı. Şu anda komple eşyayı döşediler ve komple eve göre eşyalar döşendi. Perdelerle dahil olmak üzere havuz da açıldı, iskanlar da alındı. Hiçbir eksiği kalmadı. on milyon yedi yüz elli bin T L satış rakamı var. Tabii ki de bu rakam üzerinden yine güzel bir pazarlık yapılacaktır. Her yerde olduğu gibi bu villamızın sahibiyle de villayı bakıp görüp beğendikten sonra ofisimize gidiyoruz. Yüz yüze birebir pazarlığımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.